Bu testi bitirip sonra tekrar görüşelim. Ve bu testi yanlış yaptıklarımı nasıl çözüyorum onu da size gösteririm. Hadi geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim Allah'a şükür. Bugün bir çalışma vlogu çekeceğim. 11 Ekim. Ondan önce size şunu göstermek istiyorum.
Oh my God.
Görmüşsünüzdür. Bizim televizyon kırıldı. Yani sağ olsun çocuğum kırdı. Öyle yeni bir tane televizyon aldık. <laughs> Yani çocuğunuza sahip çıkın. <laughs> Aslında çocuğunuza sahip çıkın değil. Televizyonunuza kırılmaz ekran alın. Tamam mı? Çünkü o çocuk anlamaz yani. Zaten şimdi ben konuşacağım diyeceksiniz ki konuşuyor. Ders videosu konuşma. Neyse. İçimde kalır söyleyeceğim. Ben dedim ki daha eve 3 aylık alalım. Hayır gerek yok. Efe 6 aylıktı. Kırılmaz camdan bahsediyorum. Yani ekrandan. TV ekranından. Alalım. Hayır gerek yok falan. Aslında gerek yok <laughs> yani. Ne gerek var yani. İlk önce ne olacak? Gerçekten eşinin sözünü dinlemeyen insanlar her zaman böyle bir başına bir şey geliyor. Bunu söylemiş olayım. <laughs> Şimdi derse geçeceğiz. Bugün 11 Ekim ve size şimdi kamerayı ters çevireceğim. Kitabımı göstereceğim. Videonun sonunda gösterdiğim kitaplarda ters çevirmiş halini daha net göstereceğim. Arkadaşımız istedi öyle çekebilir misin? Öyle hepsini çekemem çünkü hem video uzun olacak hem öyle bir zamanım olacağını düşünmediğim için öyle. Ben artık paragraf sorularını geceye bırakmıyorum. Hem sevmiyorum hem zaten sevmediğim için ilk oturup oturmaz paragraf çözüyorum. Evet. Hafıza sorunu yine. Yani moralimi bozmak için direkt oturup paragraf çözmek için paragrafı gündüzden hallediyorum. Yani bir 20 soru, 15 soru, 12 soru en az çözmeye çalışıyorum. Öyle. 20 geçmiyorum. 12'den aşağıda yapmamaya çalışıyorum. Günlüğüme artık çalışma günlüğüme, rutinime 7 adımda temel problemler var ya onu ekledim. Yani zaten matematiği de sevdiğim için otur oturmaz direkt 7 adımda problemler ama ben bir adımı bitirip diğerine geçimimi yapmıyorum. Mesela diyorum ki 2 sayfa bugün bitsin ya da 2 yaprak bugün bitsin 7 adımda temel matematik. Onun 2 sayfasını yapıyorum. Öyle geçiyorum, bırakıyorum. Yani problemleri günlük rutinime ekledim yani. Paragraf gibi onu rutinime ekledim. Zaten 2 sayfa 2 sayfa. İşte tıkandığım yerde hocayı açıyorum, dinliyorum öyle. Yani birinci adım falan kolay zaten diye tahmin ediyorum. Yani şu an ilk soruları kolaydı. <laughs> Öyle. O kitabın bittikten sonra herhalde benim cebir konularım da biter diye tahmin ediyorum. Çünkü cebirde bayağı yavaşım. Yani bölme sevmediğim, bölünebilme sevmediğim konu. Oraya geldim tıkandım. Yani sadece sorularını çözmem var. Ama yok yani sevmiyorum. O yüzden öyle bir problemimiz var. Şimdi ben size bugün tarih çözeceğim ama ilk başta kamerayı ters çevirip şu Ahmet hocamızın da önerdiği kitabın içini göstereceğim şimdi size. Ve plan yaptım. Ahmet Eyüp Karakuzu hocamız tekrar planı hazırladı. Tekrar planını buraya koyarım. Bu tekrar planında işte örneğin bugün 11 Ekim. 11 Ekim'de Türk İslam tarihi var. Yok, 11 Ekim. 11 Ekim'de Osmanlı Kuruluş ve Yükselme tarihi var. Mesela o gün evde olan soru bankanızdan dediği soru adet kadar soru çözeceksiniz. Öyle bir program. Hemen ben size kamerayı ters çevireyim. Göstereyim. Sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar Birol Hoca'nın şu kitabını göstereyim size. 9 Ekim'de bunu yaptım. 10 Ekim'de gördüğünüz gibi yarım kaldı benim. Bugün bunu bitireceğim ve buraya geleceğim. Bak Ramazan Hoca. Mesela ben buraya sadece bu kitaptan çözeceğim ve Ramazan Hoca'nın soru bankasını yazmışım. Örneğin şu hemen size göstereyim. Benim Ramazan Hoca'nın soru bankasından şöyle. Ramazan Hoca'nın soru bankasını ben önceden çözmüştüm. Benim elimde vardı ya. Bakın bu benim boş bıraktığım konular ki o zaman fırsat bulamadığım ve çözemediğim konularda. Gördüğünüz gibi ilk Türk İslam Devletleri'nin sorusunu yapmamışım. O yüzden dedim ki bunu da ekleyeyim. Yani kitaplarım bitsin. Yarım yarım bırakmamak için. Bunu da ekledim. Ondan sonra Osmanlı, yani bugün Osmanlı kuruluşundan göre ben zaten tekrarlarımı yapıyorum aslında. Yani son videoyu izledim Kültür Medeniyet'te. Ondan sonra alt başlığı oluyor ya, işte toprak başlığı. O yüzden bitirmedim onları. Ama zaten benim önceden ben zaten tarih çalıştığım için bitirmedim ama bunu yani sorularına geçtim. Tekrara geçtim. Osmanlı kuruluştan da işte yargı benim soru bankam var. Ondan çözeceğim. Ramazan Hoca'nın soru bankasından yine o konular eksik, ondan çözeceğim. Ve tarihin pusulasını ekledim. Çünkü tarihin pusulasında bu konular bitti. Osmanlı kuruluş da bitti. Osmanlı yükselme kısmını çözmedim. Onu dahil ettim. Osmanlı kültürü ve uygarlığa geçince Ahmet Hoca'nın soru bankası. Çünkü ben Ahmet Hoca'nın videolarını tam bitirmedim. Oyunun yüzden bu hocanın soru bankaları var. Ondan sonra yargı soru bankası, tarihin pusulası soru bankası zaten Ramazan Hoca'nın soru bankasından bu konular çözdüğüm için burayı yazmadım. Ondan sonra gördüğünüz gibi aşağı iniyoruz. Böyle yazmışım. Sonra Ramazan Hoca'nın da şu soruyu 19. yüzyılı çözmedim. O yüzden böyle etiketledim. Evet arkadaşlar, genel olarak şimdi size gösterdim. Tarih tekrar çizerken de hangi soru bankalarını kullanacağımı, yani elimdeki eksiklerimi ve zaten başlamış olduğum kitapları falan var. Şu da var arkadaşlar. PGM'in şu kitabı da var ama ben burada bayağı Osmanlı 20. yüzyıla geldim. Bu da işte yine inkılap konusunda geldiğim için bu inkılap konusunda yapmamışım yani bu kendi kitabını. Bunu da o zaman yapacağım. Yani o zamanki tekrarlarını ekleyeceğim. Ki böyle parça parça elinde kalan yarım kitapları bitirmek istiyorum. Ve bu sıfırdan başladığım için zaten Ahmet Karakuza hocamız da önerdiği için bu test kitabını devam ediyorum. Yani sıfırdan bunu çözmeye başladım. Bunun üzerine genel çizelgemi yaptım. Öyle devam edeceğim. Şimdi bugün bunu bitireceğim.
Şimdi size konuşacağım. Çok video uzun olmasını istemiyorum. Genel planımı size söyledim. Bugün şu an bunları bitireceğim. Yani Ramazan Hoca'nın soru bankasından ve bu sorularımı çözeceğim. Bunu çözdükten sonra niyet ettim bugün yeni konuya geçmeye. Ya, tamam. Niyet ettim rasyonel sayılara geçmeye. Sonradan rasyonel sayılı video izleyeceğim. Video izlerken şunu yiyeceğim. Ve arkadaşlar gerçekten kakaolu çok güzel. İyi ki yani kakaolu ekle dediniz, yapmadım, sonra ekledim. Gerçekten kakaolusuna bayıldım. Kakaoyu ekleyin. Bu arada bir arkadaşım iki video öncesinde falan bana şey dedi. Neyse arkadaşlar şimdi size genel planımı söyleyeyim. İlk öncelikle şimdi bu testi bitirip sonra tekrar görüşelim. Ve bu testi yanlış yaptıklarımı nasıl çözüyorum onu da size gösteririm. Hadi geçelim. Bunlara böyle tik atayım. Şimdi arkadaşlar ben video çekiyorum diye 10 Ekim günün hepsini bir yaptım. Normalde nasıl yapılması lazım onu ben size söyleyeyim. Normalde bir test çözüyorsunuz. O testin işte doğru yanlış kontrolünü yapıyorsunuz. Doğru yanlış kontrolü yaptıktan sonra örneğin yaptıklarımdan bir tanesi size göstereyim. Örneğin İlk ünitemden ikinci testi hiç çözmemiş. Yani doğru yanlış kontrol yapmadan atlamışım, diğerlerine geçmişim. Neden böyle bir şey olmuş? Ha doğru tamam. Normalde doğrusu nasıl yapılıyor? Ben şimdi size onu anlatayım. Doğrusu bir test çözdünüz. Doğru yanlış kontrolü yaptınız. Yanlış kontrolünü nasıl yapıyorsunuz? Yanlış kontrolü şöyle yanlış yazdınız ya PDF'de cevapları okuduğunuzda. Böyle yanına yazacaksınız işte. Bu bu demek. Şu demek. Şu. Yani bunu bu arada arkadaşlar böyle yap, bunu işaretledim. Sonra sildim. Bunu işaretledim. <laughs> Cevap bu. İşte ne anlama geliyor? Böyle anlamlarını yazıyorsunuz işte. Bir de hazır şöyle göstermişken kitabın içini size göstereyim. Bakın. Cevapla, tamamla, kavra, yorumla, yorum soruları bunlar. Böyle tekrarla. Şu tekrarlayı görüyor musunuz? Bu tekrarla ilk ünitenin soruları var içinde. Aynı şekilde buraya geliyorsun. Bu da ilk iki ünitenin soruları var. Şuraya geliyorsunuz. Yani kitabı sırayla devam ettiğinizde zaten içinde tekrar edilmiş oluyor. Şöyle göstereyim size.
Mesela konu öncesinde şöyle soru soruluyor. Cevap hemen bu tarafta. Arkada da boşluk doldurmalar var. Böyle yapıyorsunuz. Sonra da soru çözmeye başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu soru bakın kavra, yorumla, şurayı gösteriyorum. Tekrarla. Tekrar ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar kitabı böyle ters çevirip göstermemi istediniz. Bazı arkadaşlarımız böyle daha iyi görmek için kamerayı ters açıdan çekmemi istedi. Öyle yaptım. Öyle işte arkadaşlar, bunun bilgilendirmesini vereyim. Şimdi devam edelim. Ne yapıyorduk? Bir test çözdük. Bir test çözdük ya. Doğru yanlış işte o bilmediğim kelimeleri ya da o soruyu incelediniz işte. O soruyu incini cincini ayırıyorsunuz. Çünkü yapamadınız ya. Yapamadıklarınıza baktıktan sonra bütün şeyleri, o PDF'i okuyorsunuz. Doğru yaptıklarınızın da cevaplarını okuyorsunuz. Anladınız mı? Hem bir tekrar yapmış oluyorsunuz. Bu biraz sıkıcı olabilir ama zaten sürecin başında olduğumuz için size tekrarlar önemli. Yani bu zaten adı üstünde tekrar programı olduğu için tekrarınızı yapacaksınız yani. Zaten doğru yaptığınızın şeyini de hemen böyle üzerinden geçin. Doğru yapın ve gerçekten doğru yaptığınızın içinde bazen bir şey çıkıyor. Aa bak bu kelimeymiş, bu buradaymış falan diye böyle düşünüyorsunuz. Yani aa buradan aklıma geldi diye. Ne demek istediğimi anladınız siz. <laughs> Öyle arkadaşlar. Şu an işte sadece doğru yanlışımı böyle işaretledim. İncelemeyeceğim. Çünkü zaten 11. gününü de bugün çözeceğim. Şu an matematiğe geçeceğim. Çünkü şu an bunda boğulmak istemiyorum. Matematik bitsin. O kafamdaki o sekmeyi kapatayım. Yani matematik sekmesini. O yüzden buna tekrar geçeceğim. Şimdi matematiğe geçiyoruz. Ben aslında niyetim şu matematik bitirmek ya da rasyonelde bir video izleyeceğim. Yani video izlerken de şunu yiyeceğim. Biliyorsunuz bunu böyle boş yemekte de bir şey izlerken yemeyi seviyorum. Herhangi bir şey izlerken bir şey yemeyi seviyorum. Bir de arkadaşlar gerçekten o kadar söylediniz, söylediniz, söylediniz. İyi ki kakaolu yaptım. Gerçekten kakaolu çok güzel. Yani <laughs> yaparsanız kakaolu yapın. Bir de bir iki videom öncesi falan bana bunun ocağın üstünde yulafı işte sütle karıştırıyorsun falan böyle bir tarif geldi. Yani onu tam anlamadım. Ölçülerini falan tam olarak bilmedim. Yazmadı arkadaşımız. Ama internetten falan baktım. Tam istediğim tarifi bulamadım. Öyle bir tarif bulursam bir de hava artık yavaş yavaş soğuyor ya. Yani bayağı yağmur yağıyor. Çok güzel. <laughs> Barajlarımız da oluyor falan. Yağmur yağdığı için bir de hava artık soğuduğu için bunu böyle yapıp dolapta soğuk soğuk yemeyeceğim. Yani o tarifi tam bulursam ya da eğer beni dinliyorsa o tarifi bana yaptığın tarifi tam aşağıya yazarsan onu denemek istiyorum. İşte ocağın üstünde yulafı karıştırıyoruz falan ölçüleriyle ben onu denemek gerçekten isterim. Şimdi matematiğe geçelim.
Bakalım ya, şu şeyi merak ediyorum. Video ders notunda ne yaptım? Neredeyim? Video ders notum bitmiş. Evet. Şuraya geçeceğim. Bu arkadaşlar yeşil kalemimi kaybettim. Şu an kırmızı kaleme geçtim. Yeşil kalemim nerede bilmiyorum. Ama çok severek kullanıyordum onu. Aradım da bulamadım. Bir kitaplarım arasında falan da tekrar onlara yine bakacağım <laughs> sabah gözüyle. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Çocuğum bana bir tane kalemlik hediye verdi. Yani hediye verdi diyorum. Size göstereyim. Tutun. <laughs> Benim kalemliğim. Şunu böyle kırdık. Benim yeni kalemliğim oldu. <laughs> Haberiniz olsun. Öyle. Bu da şey bir eğitim vardı. Oraya gittik. 3 günlük, 3 gün yatılı bir eğitimdi. Çok güzeldi. Yani çok güzel bir zaman geçirdim orada gerçekten. Zarafet Hanımlar. Zarafet Eğitim Danışma ve Kültür Merkezi. Gerçekten çok verimli geçmişti. Yani ruhani, dini anlamda. Şimdi arkadaşlar çok sevdiğim bir sahneye geldiğim için kamerayı baştan açtım. Ucum bitti. <laughs> Ben yani uç değiştirmeyi gerçekten çok seviyorum. Bilmiyorum yani, aa bak Neriman kullandım, o kadar harcadım falan. O yüzden mutlu oluyorum. Haberiniz olsun. Şimdi ucumu değiştireceğim. Ve matematik çözmeye devam edeceğim. Onu değiştireyim. Şimdi arkadaşlar matematiğim bittikten sonra şunu yiyeceğim. Rasyonel sayıların videosunu izlerken bunu yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim son olarak. Benim sarı ışığım vardı ders çalışırken. Sarı ışığımın ampulü bitti. Ampulü bittiği için onu değiştirmem gerekti. O sırada beyaz ışık çalışma lambam vardı ve onu kullandım. Ve şunu fark ettim. Gerçekten sarı ışık böyle... Arkadaşlar sürekli telefonun hafızası doluyor. Uyarı geliyor. O yüzden konuşma kapanıyor. O yüzden ben kapatıyorum konuşmayı. Artık en son nerede yarım kaldı bilmiyorum. Ne söylüyordum. Kesildi bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalkın, ders çalışın. Bir de şunu söyleyeceğim son olarak. Hedeflerinizi düşük tutmayın. Tamam mı? Mesela işte bana yazıyorsunuz ya şöyle olur mu böyle olur mu ya da şöyle düşünüyorum. Yani sen şuraya düşünmek varken neden şuraya düşünüyorsun? Yani şurası da değil. Bak şurası da değil, şurası da değil, şurası da değil, anladın mı? Şurası. Neden buraya düşünüyorsun? Ben mesela diyorum ki ben derece yapacağım. Ben mesela şurayı istiyorum ya da burası bana yeter ama benim hedefim en üstü. Neden en üstü olmasın ki?
Anladınız mı? Yani kendinize engel koymayın. Kendi sınırlarınıza engel koymayın. Ya deyin ki benim hedefim en üst derece. En üst derece. Tabii ki de yani ben şunu alsam da iyi, şunu alsam da iyi, şu da şu da illaki iyidir yani. Anlatabiliyor muyum? Ama ben neden bu diyeyim? Benimkisi bu, en üstü. Çünkü bu benim hedefim, bu benim hayatım ve orası olmak zorunda. Aslında zorunda diyorum. Neden zorunda diyorum? Bir de şunu söyleyeyim, açıklamasını yapayım size. Arkadaşlar ben Kocaeli'de yaşıyorum ve Kocaeli'de atanmam için derece yapmam lazım. Yani yüksek puan almam lazım ki buradaki alımlara girebilirim. Çünkü bir çocuğum var. Ailem hepsi burada zaten yıllarca 6 sene ve daha fazla hep Isparta'da falan okuduğum için yani o yüzden ailemin yanında kalmak istiyorum ve insan evli olduğu zaman hadi başka şehre atanayım durumu olmuyor. Çünkü sadece ben çalışmıyorum değil mi? Ama yani Allah nasip ederse inşallah her şey daha güzel olacak. Çok daha güzel olacak. O yüzden inşallah bana dua edin. Ben size dua edeceğim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Görüşürüz. Umarım videom kısa olmuştur. Yani beni izleyenlerin %90'ı, %83'ü <laughs> herhalde tam olarak bilmiyorum. Abone değil. Yani eğer bana onlar abone olsaydı zaten şu an 10.000 aboneydim. <laughs> Haberiniz olsun. O yüzden kendinize çok iyi bakın. <laughs> Abone olursanız da mutlu olurum tabii ki de. Videoda beğenirseniz ekstra ve hype'lasanız da <laughs> ekstra mutlu olacağım. Her halükarda mutlu olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Arkadaşlar son şunu göstereyim. Çünkü her videonun sonunda bir kitabı tekrar gösteririm. Selam Yalçın hocamızın kitabı. Gördüğünüz gibi şöyle konu başlıkları böyle şu şekilde sıralanmış. ÖSYM ne sordu, ne sorar soruları. Şöyle bir test geliyor. 23. soru. Bakın 32'ye kadar. Aynı şekilde buraya geçiyoruz. Burada da ne sordu, ne sorar kısmı. Soruların kalitesini görüyorsunuz. Bunu çözelim mesela. Yukarıdakilerden hangileri Cumhuriyet dönemindeki ilk kuşak bestecilerindendir?